Şimdi bana kim sorsa ya Berk, en hızlı, en risksiz şekilde Avrupa Birliği pasaportunu nasıl alırım, Malta hala çalışıyor mu diyerek soruyorlar. Şimdi dürüst olmak gerekirse Malta pasaportu pek çok kişinin hayaliydi. Kim ikinci bir pasaportla AB vatandaşı hemen olmak istemez ki? Uçağa atlayıp herhangi bir AB ülkesine giriş yapmak, çocuklarının başka bir ülkede okuması, Avrupa'nın sağlık hakkından yararlanmak, yurt dışında şirket kurabilmek. Yani kısaca ceplerine bir değil birçok anahtar koymak istiyordu insanlar. Fakat şimdi işte tam da bu noktada devreye şu bilgi kirliliği ve söylenti bombardımanı giriyor. Herkes Malta'nın vatandaşlık programı hakkında çoğu güncelliğini çoktan yitirmiş bir sürü şey söylüyor. İsterseniz şu Malta'daki güncel tabloya, geçtiğimiz aylarda üst üste yaşanan yasal gelişmelere, Avrupa Birliği'nin ağırlığını koyduğu son kararlara ve işin sonunda yatırımcıların yani sizlerin hala eline alabileceği alternatif anahtarlara birlikte yakından bakalım istiyorum. Hikayenin sonunda yurt dışında yaşam, yatırımla ikamet, pasaport, global hareketlilik sınırlarının nerede başladığını, nerede bittiğini net biçimde göreceksiniz. Bütün bu bilgi bombardımanının sonunda ne yapılmalı sorusunun cevabını birlikte çıkaracağız. Hadi başlayalım. Ben Avukat Berk Tüzel, son 7 yılda pek çok yatırımcı ve girişimcinin yurt dışı planlamasında bulundum. Lafı uzatmadan söyleyeyim. Şu anda Malta'daki vatandaşlık programı neredeyse ya fiilen rafa kaldırıldı ya da derin bir dondurucuya atıldı. Eskiden olduğu gibi parayla kolayca Avrupa vatandaşlığı alma dönemi kesin olarak kapandı. Geçmiş yıllarda şahit olduğumuz yatırım yap pasaportu al dönemi tamamen bitti. O meşhur Malta programı ilk olarak 2014'te hayata geçti. IIP yani Bireysel Yatırımcı Programı adıyla start verdi. O dönemlerde gerçekten Avrupa kapıları yatırımcıya ardına kadar açılmıştı. Öyle ki 650 bin euro gibi bir bağışla ek olarak 350 bin euro civarı bir gayrimenkul alımı veya yılda yaklaşık 16 bin euro kira ödemeyi göze alan herkes 1-2 yıl içinde Malta pasaportunu alabiliyordu. Üstüne üstlük isterseniz büyük bir yatırım portföyünüz olmasa bile bu parayı doğruya projelere kanalize ederek ailenizle birlikte Malta'ya yerleşmek çok mümkündü. Ancak programın şöhreti yayıldıkça, başvurular arttıkça Avrupa Birliği ve medya menajerli vatandaşlık pazarı tehlikeli yere gidiyor diyerek ciddi bir baskı yapmaya başladı. Malta makamları da bu baskıdan sonra programı 2020 yılında güncellemek zorunda kaldılar. Yenilenen haliyle MEIN yani Malta İstisnai Yatırımcı Doğallaşması adını aldı program. Yani eskisinden çok daha yüksek bir minimum yatırım, daha uzun ikamet şartı, daha sıkı güvenlik ve şeffaflık ilkeleriyle vatandaşlık verilmeye başlandı. Fakat ne yapılırsa yapılsın işler bir türlü rayında gitmedi. Çünkü sonunda Avrupa Adalet Divanı, Avrupa Birliği'nin en yüksek mahkemesi, 2025 yılında Malta'yı ve benzeri tüm programları yasa dışı buldu. Gerekçe net, yalnızca parayla gerçek bir toplumsal veya ekonomik bağ olmadan vatandaşlık dağıtılamaz. Bu Avrupa Birliği hukukuna kesinlikle aykırıdır dedi mahkeme. Şu anda Malta devleti yeni hiçbir başvuru kabul etmiyor. Önceki başvuruları ise işlem alıp almayacağı bile askıda.
Acaba yeni bir program gelir mi diye soranlara da cevap açık. Avrupa Birliği ile ters düşmeyi kimse göze almaz. Çok radikal bir yasa değişikliği yapılmazsa Malta için parayla vatandaşlık kapısı Avrupa Birliği çapında kapandı. Evet, gerçekler kötü ama durum tam olarak Malta'da böyle. Biraz daha geriye saralım. Malta'nın vatandaşlık tarihine genel bir bakış yapalım istiyorum. 2014'te EIP, Individual Investor Program başlatıldığında Malta büyük bir sükse yaptı. O zamanlar vatandaşlık almak için şu şartlar geçerliydi. 1. En az 650 bin euro bağış devlete, çoğu iade olmayan bir miktar bu. 350 bin euroluk bir ev alımı veya yılda en az 16 bin euro tutarınca 5 yıl süreyle konut kiralamak. Ayrıca en az 150 bin euroluk da devlet tahvili ya da yatırım fonu yatırımıyla bunları yapan yatırımcı ailesiyle birlikte kısa süre içerisinde Malta vatandaşlığına geçebiliyordu. Malta'nın avantajı sadece Akdeniz'in ortasında bir ada olması değil, aynı zamanda Avrupa'nın kalbine açılan bir kapı. Neredeyse 2000 ailenin bu programdan yararlandığı, birçok yüksek profilli yatırımcı ve iş insanı Malta üzerinden Avrupa pasaportu aldığı kayıtlara geçti. Her şey toz pembeydi ama işler hızlı değişti. Malta, Avrupa Birliği'nin kamuoyu baskısının dozunu iki kat arttırmasıyla baş etmekte zorlanmaya başladı. Özellikle Rus milyarderler, Çinli yatırımcılar, Afrikalı zenginler derken Malta pasaportunun adeta pazartesi satılan bir metaya dönüştüğünü eleştirilere üst üste gelmeye başladı. AB ise Malta hükümetine bakın siz pasaport alan herkes aslında Avrupa Birliği'nde pasaportunu alıyor. Vatandaşlık sadece sizin milli meseleniz değil mesajını verdi. Bunun üzerine 2020'de program yenilendi ve MEIN yani Maltese Exceptional Investor Naturalization adıyla ikinci bir perde açıldı. Bu yeni versiyonda artık ya bir yıl Malta'da ikamet edenler için 750 bin euro bağış ya da 3 yılda Malta'da ikamet edenler için 600 bin euro artı en az 700 bin euroluk ev alımı veya 16 bin euroluk 5 yıllık kira. Haricinde 10 bin euro hayır kurumlarına bağış ve aile başına 50 bin euro da ek ödeme. Ayrıca bu yeni programda çok daha ciddi kriminal ve mali soruşturmanın şartı geldi. Interpol kontrollerinden tutun da mali kaynak denetimine kadar her şey çok daha detaylandırıldı. Yani bedel arttı, süre uzadı, uyumluluk gereklilikleri de daha da arttı. Baskı yetmedi, sonunda mahkeme devreye girdi. Avrupa Adalet Divanı özellikle satılık vatandaşlık olarak lanse edilen bu sisteme karşı savaş açtı. Bir ülkenin vatandaşlığıyla Avrupa Birliği pasaportunun bu kadar kolay ve mali bir araçla el değiştirmesi mantıksız diyerek yeni bir norm koydu. Artık parayla vatandaşlık en azından Malta örneğinde kesin olarak bitti. Mahkemenin kararı çok net. Bir yatırımcı sadece para vererek ülkeden fiili yaşamadan, gerçek bir sosyal ve ekonomik bağ kurmadan vatandaşlık alamaz. Malta hükümeti şu anda Avrupa Birliği ile köşe kapmaca oynuyor. Henüz resmi bir program yok. Mevcut başvurular çoğunlukla durdurulmuş vaziyette. Yani arbede sona erdi fakat ortada eski rahatlığın yerinde yeller esiyor. Peki neden böyle oldu? Malta neden bu fırsatı sonuna kadar kullanamadı? Biraz da maziden bugüne şöyle bir bakalım.
Malta Akdeniz'in küçük, turistik, tarihi ve aynı zamanda Avrupa Birliği'nin göz bebeği olan bir ülkesi. Ama burası aynı zamanda Avrupa'ya açılan yasal pasaport fabrikası olmakla suçlanınca Avrupa Birliği benden pasaport veremezsin diyerek olayın büyüklüğünden endişelendi. Avrupa Birliği diyor ki her bir birey Malta vatandaşı olursa aynı anda Avrupa Birliği yurttaşı da oluyor. Yani Almanya'da, Fransa'da, Hollanda'da serbestçe dolaşma, yerleşme, çalışma hakkı elde ediyor. Bunun bir anlamda ortak karar olması lazım. Bu yüzden 2020'den sonra Avrupa Birliği otoriteleri bir dizi yeni talepte bulundu. Tüm vatandaşlık başvurularının halka açık bir listede açıklanmasını istediler. Şeffaf fon akışları ve program gelirlerinin net bildirilmesini zorunlu tuttular. Şart olarak daha uzun süreli ve gerçek bir Malta oturumu beklemeye başladılar. Yatırımla vatandaşlık yerine sadece oturum izni verilmesine yönelik baskı yaptılar. Portekiz ve Yunanistan gibi ülkeler Avrupa Birliği baskısına boyun eğip vatandaşlık programlarından kaldırıp sadece uzun vadeli oturum hakkı sunmaya başladı. Malta'nın kararlılığı ise mahkeme sürecine taşındı ve Avrupa Adalet Divanı ile noktayı koydu. Artık Avrupa Birliği'nin genel ahlakı gereği parayla vatandaşlık dönemi kapandı. Bugün Malta yetkililerine gidip ben programdan yararlanıp vatandaş olmak istiyorum derseniz ellerini iki yana açarak başvuranın şimdilik dondurduğunu söyleyecektir. Her program bir gün biter ama Malta örneği biraz farklı kapanış yaptı. Bundan sonrası için net konuşmak lazım. Malta'da vatandaşlık almak için yeni başvuru açılması oldukça düşük bir ihtimal. <clears throat> Dolayısıyla yatırımla doğrudan vatandaşlık şu an için Malta'da kapalı. Malta yoksa başka neresi? Şimdi herkesin ortak sorusu şu. Malta olmadı. Peki başka hangi ülke alternatifler sunuyor? Avrupa Birliği kapılarını hangi ülke açıyor? Öncelikle şunu bilmelisiniz. Özellikle 2022 sonrası Avrupa Birliği'nde büyük çaplı kolay yatırımlı vatandaşlık programları tek tek ortadan kalktı. Portekiz'de neredeyse bir dönem gayrimenkul alımıyla 3 yıl bekleyip vatandaşlık almak mümkündü. Fakat 2023 sonrası yeni düzenlemeler geldi. Portekiz artık gayrimenkul yatırımı, yani klasik ev al, bekle, vatandaşlık al yolu kapandı. Şimdilik sadece yatırım fonlarına para aktarılması, inovasyon startup projelerine fon sağlanması ya da istihdam gibi alanlarda başvurulabiliyor. Kural değişmedi, vatandaşlık için Portekiz'de en az 5 yıl ikamet zorunlu ve temel Portekizce bilgisi aranmaya başlandı. Gelelim Yunanistan'a. Yunanistan'da gayrimenkul yatırımıyla oturum izni alınabiliyor. Vatandaşlık için ise fiil olarak 7 yıl ülkede yaşamanız, dil sınavını ve entegrasyon şartlarınızı geçmeniz gerekiyor. Minimum yatırım miktarı Atina'da ve Selanik gibi bölgelerde 500 bin euroya çekildi. Eyalet bazında kimi yerlerde 250 bin euro ile hala fırsatlar var. İspanya Golden Vizesi ise İspanya'da 500 bin euroluk bir gayrimenkul yatırımı ile ikamet hakkı alabilirsiniz. Ancak vatandaşlık için 10 yıl ülkede yaşama, temel İspanyolca bilgisi ve toplumsal entegrasyon arıyor.
İtalya'ya geldiğimizde İtalya'da belirli teknoloji, inovasyon ve sanat projelerine 250 bin Euro'dan başlayan bir yatırım yaparsanız hızlı bir oturum alabilirsiniz. Vatandaşlık ise 10 yıl aşkın fiili kalış süresiyle başlıyor. Dünya biraz daha geniş düşünürsek hızlı vatandaşlık çözümü sunan, özellikle vergi avantajı ve esnek hareketlik isteyenler için Karayipler gibi alternatifler öne çıkıyor. Saint Kitts Nevis, Dominica, Antigua Barbuda, Grenada, Saint Lucia. Burada işler basit. Bazılarında 100 bin, 200 bin dolarlık bir devlet bağışı veya 200-350 bin dolarlık gayrimenkul yatırımı yapıyorsunuz. 3-6 ay içerisinde pasaportunuzu posta kutunuza gönderiyorlar. Geniş aileyi dahil etmek hemen hemen her ülkede mümkün. Avrupa Birliği ve İngiltere kısa süreli vizesiz seyahat avantajı bu ülkelerde var. Ama kalıcı olarak Avrupa'da yaşam hakkı size sunmaz. Yine diğerlerine nazaran daha ucuz bir alternatif Vanuatu 130 bin dolarlık başlayan bağış sistemiyle yaklaşık 2 ay içerisinde hızlı bir vatandaşlık almanız mümkün. Yine Moldova ve Karadağ'dan da bahsetmek istiyorum. Bu ülkeler pandemi döneminde başlatılan, sonrasında siyasi ve dış baskılarla askıya alınan programlara sahip. Şu an için pratik bir vatandaşlık başvurusu imkanı tanımıyor. Ancak Avrupa Birliği'ne üyelikleri potansiyeli göz önüne alındığında oturma izni düşünülebilir bu ülkeler için. Dünya genelinde ikinci pasaport almak isteyen yatırımcılar için Karayipler, Okyanusya gibi destinasyonlar en kısa yoldan çözüm sunuyor. Avrupa Birliği'nde ise işler artık çok daha uzun vadeli, gerçek yaşama, dil ve toplumsal uyuma bağlı vatandaşlık konusu. Peki işin aslına dönersek bu programlar size ne kazandırır, ne kaybettirir? Hangi ülke neyi vaat ediyor? Hakikaten buna değer mi? Örneğin Malta dondurmadan önce Avrupa içerisinde en çok avantaja sahip ülkeydi. Avrupa Birliği'nde her ülkesinde serbest dolaşım, eğitim hakkı, iş kurma ve oturum imkanı doğrudan kazanıyordunuz. Malta non-dom vergi rejimiyle global gelir üzerinden sadece adada elde edilen kazançlardan vergi alıyordu. Yani bir çeşit yurt dışı gelirini getiriyorum, vergiden muafım modeli vardı. Portekiz ise vatandaşlık öncesi ve sonrası hem kaliteli yaşam hem düşük vergi avantajıyla popülerliğini koruyor. Non-habitual resident denilen 10 yıl boyunca yurt dışı gelirleri için düşük oran belirleyen bir vergi sistemleri var. Yunanistan ve İspanya gibi ülkeler Avrupa Birliği içinde oturumu vaat ediyor ancak dil şartı, uzun süreli ikamet ve toplumsal uyum bu ülkeler için olmazsa olmaz. Karayipler ise hızlı pasaport ve vizesiz seyahat haricinde Batı ülkelerinden kalıcı yaşama ya da çalışma hakkı size vermez. Ancak vergi oranları ise Karayipler'de neredeyse sıfır. Pasif vatandaşlara global gelir vergisi hemen hemen hiç uygulanmıyor. Dolayısıyla burada seçiminizin safı pasaport ve seyahat özgürlüğünde mi, Avrupa Birliği'nde ikamet alma haklarına mı yoksa düşük vergi planlamasına mı yönelik olacağına göre şekillenecektir. Malta hala herkesin dilinde fakat asıl öğrenmemiz gereken şey şu. Avrupa Birliği üyesi hiçbir ülke artık parayla doğrudan vatandaşlık dönemine geri dönmeyecek. Bundan sonra uyanık davranan ya da bol bol bütçeli olan değil, gerçekten bir ülkede uzun süre fiilen yaşayan, topluma karışan, dil ve kültür bariyerini aşan Bağını ispat eden insanlara vatandaşlık alma ihtimali daha fazla olacak Avrupa Birliği'nde. Karayipler ve benzeri ülkelerde hızlı vatandaşlığa olan ilgi ise rekor seviyeye çıktı. Özellikle iş adamları, dijital göçebeler, konudan bağımsız yatırımcılar ya da güvenli seçenek arayanlar aileleri de Karayipler'de sıklıkla alternatifleri değerlendirmeye başladı. Artık yeni trend aynı anda birkaç ülkenin oturumunu planlamak, birinin vatandaşlığını, diğerinin vergi avantajını ya da şirketleşme hakkını kombine ederek global hareketliliği ve ekonomik özgürlüğü maksimuma çıkarmak. Yurt dışında para kazanıp doğru ülkede vergiyi minimize etmek, çocuklar için eğitim seçenekleri yaratmak, aileyi birden fazla ülkeye yayabilmek ön planda. Kısacası devir akıllı pasaport seçimi ve mobilite vergi optimizasyonu devri. Yani çabuk çözümler ise genellikle Avrupa Birliği coğrafyasının dışarısında. Malta'da eski kolaylık yoksa neye göre hangi ülkeyi seçmeli? Hakikaten bana uygun çözüm hangisi sorusu ön plana çıkıyor. Her yolun kendine göre avantajı dezavantajı var. Avrupa'da alınan vatandaşlık veya oturum size çocukların eğitimi, iş yapma kolaylığı, sosyal güvenlik ve sağlık sistemine erişim gibi haklar sunar. Karayipler vizesiz seyahat ve düşük vergi sunar ama Avrupa'da yaşama çalışma hakkını sizlere vermez. Burada önemli olan her detayı profesyonelce analiz edip kendi hedefiniz, ailenizin durumu, işiniz, gelecekteki planlarınız ve bütçeniz doğrultusunda size özel bir yol haritası çıkartılması. Yine bazı sıkça sorulan sorulardan da bahsetmek istiyorum son olarak. Malta'da daha önce başvursaydım ne olur? Yani başvuru açılır mı? Hayır, mevcut başvuruların büyük kısmı donduruldu. Mahkeme ve hükümet neredeyse programı askıya aldı. Bugün Malta'da resmi vatandaşlık programı başvurusu imkansız. Peki Portekiz ve Yunanistan'da işler nasıl? Oturum izni hemen alınabiliyor ancak vatandaşlık için uzun süre ikamet, dil entegrasyonu olmazsa olmaz. Minimum 5-7 yıl ülkede fiilen yaşamış olmak ve bunu tapu, fatura, banka kayıtlarıyla ispatlamak gerekiyor. Kısaca bir ev alıp 3 yıl bekleyince vatandaşlık artık yok. En hızlı pasaport için rotam ne olmalı derseniz Karayip ülkeleri, Dominika, Saint Lucia. Gördüğünüz gibi Malta devri bitti. Artık hızlı ve kolay Avrupa vatandaşlığı almak isteyenler için eski günler yok. Ama bu dünyanın sonu değil. Başka yeni fırsatlar, yaratıcı çözümler ve stratejik planlamalar mevcut. Doğru ülkede doğru hukuki ve vergi sistemlerinden yararlanarak hem ailenizi hem işinizi hem de dolaşımınızı garanti altına almanız mümkün. Yeter ki adımlarınızı akıllıca atın. Kafanıza takılan her detayı ister vatandaşlık, ister global mobilite, ister yurt dışı şirketleşme, ister vergi planlaması olsun. Uzman gözüyle ve sizin özel durumunuzu özel olarak planlamak için bize Corpenza üzerinden ulaşabilirsiniz. Bu video bu kadar. Başka bir yerde görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.